Hatice, İmam Hüseyin kimdir?
Cennet gençlerinin efendisidir. Annesinin adı Hazreti Fatıma, babasının adı Hazreti Ali'dir.
Peki İmam Hüseyin'i en çok kim seviyor?
Dedesi Resulullah.
İmam Hüseyin en çok kimleri seviyor?
İslam dinine uyanları.
İmam Hüseyin Aleyhisselam kimdir?
İmam Hüseyin Aleyhisselam Peygamberimizin torunu ve İmam Ali ile Hazreti Fatıma'nın ikinci oğludur.
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı gerçek sevenler kimlerdir?
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı gerçek sevenler onun takipçileri ve şialarıdır.
İmam Hüseyin Aleyhisselam kimleri çok sever?
İmam Hüseyin Aleyhisselam ona uyanları ve takipçilerini çok sever.
Zeynep, İmam Hüseyin Aleyhisselam kimdir?
İmam Hüseyin Aleyhisselam Şaban'ın 3. gününde Medine'de doğdu. Babası Hazreti Ali, annesi Hazreti Fatıma'dır, dedesi Hazreti Resulullah'tır. Cennet gençlerinin efendisidir.
Peki İmam Hüseyin'i Aleyhisselam en çok kim seviyor?
En çok dedesi Resulullah seviyor.
İmam Hüseyin Aleyhisselam en çok kimleri seviyor?
En çok Ehl-i Beyt yolunda Şiaları seviyor.
Peki İmam Hüseyin Aleyhisselam gerçek sevenler kimdir?
Ehl-i Beyt yolunda giden gerçek Şialardır.